Herkese merhabalar arkadaşlar. CoinCounselor kanalına hoş geldiniz. Notcoin'de, Toncoin'de son durum ne? Ona bir bakalım, inceleyelim istiyorum. Tekrar birçok kişi konuyla alakalı panik halinde, endişe halinde normal olarak. Bildiğiniz gibi Telegram'ın CEO'su 24 Ağustos'ta Paris'te tutuklanmıştı. The Block tarafında da bugün bununla alakalı bir haber gördüm. 24 Ağustos'ta havalimanında tutuklandığından bahsetmiş. Yine üzerine yöneltilen suçlamalardan bahsetmiş. İşte pornografik görüntüler, kara para aklama vesaire gibi suç örgütleriyle işbirliği yapma. Bunun yanında Durov'un halen sorgusunun devam ettiğini, 28 Ağustos'a kadar da gözaltında tutulabileceğini söylemiş. Burada 28 Ağustos'a kadar gözaltında tutulabileceğini söylemesi haberin bir nevi pozitif olabilir. Çünkü şu an an itibariyle gece saat 1.07 ve 27 Ağustos oldu. Bu da demek oluyor ki çarşamba günü Pavel Durov gözaltından çıkabilir eğer durum iyiye giderse. Yine demiş işte Elon Musk ve Ethereum'un kurucusu Vitalik de kripto topluluğunun önde gelen isimleri tutuklanmanın ardından Pavel Durov'a desteklerini ifade etti diyor. Bu da önemli. Yani çünkü çok ciddi suçlamalar var. İlk videomda söylediğim gibi bu özellikle bazı seçici algıyı yöneten kelimeler vardır. Örneğin çocuk pornosundan bahsediliyor ve direkt herkesin zihninde bir karalama kampanyası da yürüyor otomatikmen. Tabi karalama kampanyası dedim ama hani içeriğini olayların biz de bilmiyoruz. Uzaktan yorumladığım, anladığım kadarıyla bu suçlamalar Pavel Durov'un kendi yaptığı, kendi bulundurduğu bir şey olmaktan ziyade Telegram üzerinden kullanılan ve Telegram'da bunların kullanılmasıyla alakalı bir suçlama. Bu yüzden hani ağır ithamlar var. Elon Musk gibi, Vitalik gibi kripto topluluğunun önde gelen isimlerinin desteklerini ifade etmeleri de önemli. Yine Rusya tarafından da bir nota verilmişti serbest bırakılması için. Bu da Toncoin ve Notcoin açısından Rusya'nın Fransa'ya uyguladığı baskıda, oradaki siyasi durumda tabii ki süreci hızlandırmak için pozitif olabilir. Haber akışı olarak temel yönden şimdi durum böyle. Hemen bakalım, bu arada kısa bir Bitcoin'e bakalım. Çünkü Evet, NOT COİN ve Toncoin'de bir geri çekilme var ama markette de zaten bir geri çekilme var. Yani sadece Toncoin'e, Notcoin'e marketi baz almadan yapacağımız bir yorumda açıkçası çok geçerli olmayacaktır. Market kötü giderse tabii ki düşüşlerini daha sert bir şekilde yapmaya devam ederler. Burada Bitcoin'de kısaca saatlikte bir yükselen trend var. Burada Bitcoin'de 63.250 dolarlar önemli destek. Şimdi saatlikte bu bölgeyi kaybetti. Trendi de kaybederse muhtemelen 61.700 62.000 dolarlara kadar bir çekilme gelebilir. Saat 1.07 olduğu için açıkçası bu çekilme çok hoş olmaz. Çünkü günlük MA200'ün üzerine attıktan sonra tekrardan bu bölgeyi kaybetmiş olur. Günlükte 63.400 an itibariyle Bitcoin'de beklentimizin üzerinde kapatmasını istediğimiz nokta. Bakalım bu kapanış yapabilecek mi? Çünkü her şey pozitif giderken bir anda aşağı yönlü tekrardan kırılım vermesi hoş olmayacaktır. Şimdi gelelim Notcoin'e. NOT COİN arkadaşlar burada artık son bölge, yakın destek diyebileceğimiz bölge 85 bölgesiydi. Şimdi altını buranın iğneliyor. Ben de bir deneme yaptım açıkçası. Bu bölgelerden Notcoin'e ben de bir deneme yaptım. Notcoin'e 85 üzerinde kalması, tekrardan 85 üzerine atması gerekiyor. Direnç noktamız 95'ler. Asıl pozitif tarafa geçeceğimiz nokta artık Notcoin'in 10 üzerine atması, buradan dönüp 10 üzerine atması olacaktır. Burada risklerimizi iyi yönetmemiz gerekiyor. Ortada bir FUD var. Eğer Bitcoin tarafı da biraz önce bahsettiğim gibi geri çekilmeye devam ederse bunlar çok daha hızlı düşecektir markete göre. 76 bölgesi yine önemli bir destek Notcoin'de. Burası tutmazsa, yani 85'lerin üzerinde kalamazsak 76'ya kadar bir geri çekilme gelebilir. 76 artık son kale diyebiliriz. Bu bölgenin altında maalesef pozisyonlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bir FUD dalgası belki de alt tarafı boşaltıp göz altından çıktı diye tekrardan yürüyebilir mi? Olabilir. Fakat pozisyonlarda ısrarcı olmamakta fayda var. RSI tarafında baktığımızda 4 saatlikte oversold, saatlik bakalım. Saatlik tarafta RSI'da bir pozitif uyumsuzluk görünüyor burada. Dipler aşağıda, dipler yukarıda, çalışır mı bilmiyorum. Bunun hedefi 95 bölgeleri olur. Buraya tepki alabilir.
Eğer yukarıdan yakalandıysanız pozisyonlara bu bölgelerde biraz pozisyonları küçültmekte fayda var. Eğer tepki gelirse risklerinizi çünkü iyi ayarlamalısınız. Buradan kıramazsa tekrar 76 bölgesine kadar düşebilir. Notcoin'de durum şu anda bu şekilde. Yani çarşamba gününe kadar bu FUD durumu sanki ortadan kalkmayacak gibi. Piyasada kötü giderse, Bitcoin tarafı dönmezse çok çok dikkatli olmak gerekiyor. Toncoin'e bakalım. Toncoin'de yine destek bölgesine kadar çekilmiş arkadaşlar. Burada artık buranın altında kapanış yapmaması gerekiyor. Tehlikeli bölgeye giriyor. Yine bu da 4.70'teki iğneyi doldurabilir. Bakalım. 4.70 altında arkadaşlar 4.6 bölgelerine kadar bir geri çekilme görebiliriz. Artık buranın altında Toncoin'de yani son kale diyebilirim buraya. 4.5-4.70 bölgesi son kale olabilir. Çok çok dikkat etmek gerekiyor. Yani spot tarafta elinizde yüklü varsa bir miktar azaltabilirsiniz. Ya da destek altında artık kol kesmeyi düşünebilirsiniz. Yani bu tarz FUD durumlarında riskleri yönetmek oldukça zordur. Psikolojiyi yönetmek oldukça zordur. Çünkü satınca birden vurup gidecekmiş gibi bir hissiyat gelir olabilir. Burada önemli olan sizin risklerinizi yönetmeniz. Yine burada baktığımda RSI tarafında çalışır mı bilmiyorum. Bir pozitif uyumsuzluk mevcut. Bunun hedefi de 5.90 diyebiliriz. MA20 şuradaki de tepe zaten burada bu bölgenin üzerine atmayı başarabilirse Notcoin'de tekrardan pozitif tarafa geçecektir. Herkese bol kazançlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Telegram grubumuza da davetlisiniz. Yorumlarda sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar.